Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülseren. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız gibi kitap alışverişi videosu paylaşıyorum. Ee, bu video için o kadar heyecanlıyım ki size anlatamam. Ve daha fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Şimdi bunu sonra yapalım. Şimdi bunu açalım. Niye böyle ses çıkıyor bu sefer? Böyle. Elime yapıştı. Tamam. Açtığımıza göre hemen başlayalım. Ve e, bu videoda size bir tane kitap hediye edeceğim. O da hemen ilk site yalnız. Neyse, ilk kitabımızla başlayalım. Bunu böyle buraya atsam bir şey olmaz. İlk kitabımız Biri Sizi Düşünüyor. Ee, bu seri bir kitap zaten. Ama bütün şeyleri e, farklı farklı. Yani seri dediğim, yani hepsi birbirinden bağımsız olarak gidiyor. Hepsinde ayrı bir hikaye anlatıyor size. İçinden de şöyle çıktı. Durun bakalım. Böyle. O yüksekten korkuyor ama baş döndürücü olmayı seviyor. Bu benim bayağıdır istediğim bir kitaptı. Yani bütün serisinin bende olmasını istiyorum bunun. Çünkü herkes çok beğeniyor. Bakın. Bu iç kapak mı diyeyim? Şu kısmı çok farklı diğer kitaplara göre. Diğerlerinde böyle daha sakin şeyler oluyor. Soyut mu derler? O tarz şeyler oluyor ama şu an bu bilmiyorum. Çok değişik. Ve burada da bir şey yazıyor. Birini sevmekle birinin acılarını sevmek çok farklıydı. Acılarını sevemediğiniz sürece, onları anlamadığınız sürece, onlara katlanama-, katlanamadığınız sürece sevgi hiçbir şeye yetmiyordu. Doğru. Toz pembeliği de çok tatlı. Ama üstündeki simlere, sim mi? Evet yani. Onlara biraz anlam veremedim sadece. Yoksa gayet güzel. Koyamadım. Tamam. Şimdi ikinci kitabımız. İşte bunun tasarımı o kadar çok güzel ki. Her kalp kırılır. Çok çok güzel. Ve bu kısa. O kadar çok karşıma çıkıyordu ki. Yani. Almasam olmazdı. Bakın. Çok güzel değil mi?
Bunun tasarımı çok hoş. Ve bu kitabın yapısıyla bu kitabın yapısı aynı değil. Böyle kaygan. Çok iyi. Bunun iç tasarımı da böyleymiş. Bakın işte demek istediğim bu tarz şeyler. Daha böyle sakince şeyler var. Bunun sayfası üç yüz otuz beş. Gayet güzel. Bunun içinden de tabii kartı çıkıyor. <coughs> Ay konuşamadım, kartı çıkıyor. <coughs> Ben hastayım bir de. üç haftadır geçemedi. Böyle. Burada ne yazıyor? Her çatlaktan kaynayan iki yalnız çocuktuk. Ama sonra tekrar dünyanın tepesine tırmandık. Allah. Bu şey nedense beni heyecanlandırdı. Tepkim de Allah. Burada da yazıyor yazıyor. Onu da okuyayım size. Hiç gözlerini kapatıp okyanusu dinledin mi? Hayır. Tekrar suya döndün mü? Okumayı unuttum sanırım. Hiç gözlerini kanatıp okyanusu dinledin mi? Hayır. Tekrar suyu dö- Okuyamıyorum. Hiç gözlerini kapatıp okyanusu dinledin mi? Hayır. Tekrar suya döndü ve gözlerini kapadı. Bir dene. Gözlerimi kapadım ve derin bir nefes verdim. Samson'ın eli elimi buldu ve orada öylece, sessizce, suya bakarak ayakta durduk. Onun du- duyduğu şeyi dinledim. Martılar, dalgalar, huzur, umut. Şimdi ilk hangisini okusam diye düşünüyorum. Tabii daha kitaplar var burada. Ama cevabı çok basit gibi geliyor. Yazanları okuyamıyorum ya. Tamam, hallettim. Bunun arkasını da okuyacağım size. Kitapla alakalı. Çünkü yani öyle çok araştırarak almadım bu sefer. Sadece bu arka kısmını okudum ve e, bu bir haftadır mı? İki hafta mı olabilir mi? Hayır, bir hafta falandır da duruyor yani çekmek için. Ve kitapları unuttum birazcık. O yüzden size şimdi arkasını okuyorum. Bu yaşına dek kendi başına ayakta kalmayı başarmış olan Beyah'ın tek isteği geçmişi ardında bırakıp hayal ettiği geleceğe adım atmaktır. Ancak beklenmedik bir olay tüm planlarını alt üst eder. Ve Beyah'ın nasıl okunuyor acaba bu? Yaz aylarını geçirmek üzere Teksas'ta bir yarımadada yaşayan, neredeyse hiç tanımadığı babasının yanına gitmek zorunda kalır. Oradaki günlerine sabırla katlanıp kendi yoluna gideceği anı beklerken yeni komşuları Samson'la tanışır. Görünürde benzer hiçbir yönleri olmayan Samson ve Beyah birbirlerini keşfederlerken hikayeleri yalnızca bir yaz kaçamağı olarak mı kalacaktır? Yoksa bunun ötesine geçecek ve yaklaşan akıntı kalplerini açıklara mı sürükleyecektir? <clears throat> Bir de burnum tıkalı olduğu için yani konuşurken <laughs> nefes almakta zorlanıyorum. Bir de fark ettiniz mi? İkisi de toz pembe toz pembe. Hatta aynı ton. Gerçekten aynı tondalar.
Ve tabii ki de kitap alışverişine bir modern klasik eklemesem olmazdı. Bunu arkadaşım seçti bu arada. Ve kalın. İnce arıyordum aslında ama hiç incelere denk gelmedi. O yüzden kalın bir tane kitap seçtik biz de. Yine Stefan Zweig. Zaten e, diğer kalınlar farklı yazarların ama Stefan Zweig okuduğum için canım yazarım. Onu tercih etmek istedik. Bu da neymiş? İnsanlığın yıldızının yükseldiği anlar diye geçiyor. Böyle. Bence şu, yani çok basit duruyor ama güzel bence. Tamam. Üçüncü kitabımız da buydu. Şimdi dördüncü kitabımızdayız. Bu kitabın dördüncü serisi geçti. Evet, dördüncü kitap ve dördüncü serisi geçti. Neyse. Dördüncü serisi çıktı ve ben
Tam bitti mi?
davetsiz misafir. İlk başta videoyu kapatmadan önce şey diyordu. <laughs> Videom bitti mi? <laughs> O da biliyor video çektiğimi. Dedim ki hayır. Ama sonra tekrar geldi. Şimdi ses çıkarmıyoruz değil mi? Tamam. Evet. Dördüncü serisi çıkan kitap ama benim daha ilk serisi elime ulaştı. Yarala Sar. Önceden Yarasalar diye okuyordum sürekli bunu. Ama yalnız bunun için bak. Dışı da çok güzel, böyle parlak bir şekilde. Ee, renginden pek emin olamadım. Diğerlerinde farklı tabii ki ama şu iç tasarım o kadar güzel ki. Ya çok hoşuma gitti bu. Çok çok güzel. Ve bu birazcık diğerlerine göre daha kalın. Ve içinde tabii ki de bunun da kartı var. Burası normal de burası böyle. Ve yazan şey: ben yaşamak için kendi gururunu öldürerek hayatta kalan bir enkazdım. Ya bazı cümleler o kadar çok anlamlı ki sadece tek bir şey var ama anlamlı yani. Burası da öyle tabii ki. Burada ne diyor? Hiçbir zaman iyi kalpli ve merhametli biri olduğumu düşünmedim. Beni bu hale yaşadıklarım getirdi deyip bir korkak gibi o bahanenin arkasına sığınacak biri değildim.
Muhammedcan. Tamam diyorsun, ses çıkarıyorsun. Amcayı ararım. Ses çıkarma sakın.
Hiçbir zaman iyi kalpli ve merhametli biri olduğumu düşünmedim. Beni bu hale yaşadıklarım getirdi deyip bir korkak gibi o bahanenin arkasına sığınacak biri değildim. Ancak ben böyle olduğumda diyemem. Çünkü kimse kötü olarak doğmazdı. Aslında yaşadığımız her şey bizim karakterimizin bir parçası olurdu.
Bu da çok güzel. Ya bir kere tasarımı çok güzel ve kitabın kendisi de çok güzel. Biraz da arkaya okuyorum şimdi. Yetiştirme yurdunda büyüyen Sedef bir gece kimsesiz yirmi dokuz çocukla birlikte damgalanır. Artık bu kimsesiz çocukların tamamı yarasadır ve damgacıyı gören tek çocuk Sedef'tir. Sedef o gece yaşananlardan sonra yurttan kaçarak sokaklarda yaşamaya başlamış ancak kötü şans peşini bir türlü bırakmamıştır. Düştüğü bu çukurdan çıkması için eline bir fırsat geçen Sedef'in iki seçeneği vardır. Ya kaçıp kurtulacak ya da bundan sonraki hayatına sokaklarda devam edecektir. Ancak beklenmedik bir olay her şeyi alt üst eder. Damgacı yıllar sonra ortaya çıkmış ve damgaladığı otuz yarasının peşine düşmüştür. Bir köşeye çekiliyorsun, belki de, belki de bir duvar dibine. Sonra uzun uzun bakıyorsun gökyüzüne. Bulutların ötesinde bir ışık görmek istercesine bakıyorsun. Ancak ne kadar bakarsan bak, hep aynı kasveti görüyorsun. Bu arada Maral Atmaca'nın ilk kitabı bu. Başka kitabı var mı bilmiyorum. Hep Yarala, Yarala Sar'la karşıma çıktı bu yazar ama başka kitabı varsa da eğer bu kitabı beğenirsem, ki herkes çok beğeniyor. Büyük ihtimalle ben de beğenirim. Çünkü e, yani kitabın konusu anladığım kadarıyla benim hoşuma gitti. O yüzden beğenirim diye düşünüyorum. Ve diğer başka kitapları varsa da onlara da şans veririm. Şimdiki kitabımız ise ya bu iki seri, serilik yalnız. Bu iki serilik bir kitap. Bunu böyle koyayım. İki serilik bir kitap ve ben ikisini hemen aldım. Çünkü ya fiyat konusuna değineceğim burada. Öyle daha uyguna denk geliyordu. Seri şekilde. Zarar mı görmüş bu kitap? Bir dakika. Umarım zarar görmemiştir. Tamam. Çok şükür bir şey yok. <laughs> Bir an korktum yalnız. Çünkü kitaplarıma zarar gelmesini hiç istemem. İlk kitabı bu. Değil mi? Evet. Dar Ağacı Dansı. İkinci kitabı Dar Ağacı Şarkısı. Şimdi bunun tasarımına bakalım. O kadar, bu da çok karşıma çıkıyordu. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel değil mi? Mesela onda turuncuyu beğenmemiştim ama bundaki turuncu daha hoş, daha güzel duruyor. Bunun iç tasarımı da güzel bence. Bakın.
Bunun şey yok. Kartı içinde. Ayrıca gibi bir şey. Bunu zaten yani çoğunuz biliyorsunuzdur bence bu kitabı. Çünkü ya bilmiyorsanız, eğer okumadıysanız öyle illa karşınıza çıkmıştır. Çok güzel duruyor. Bu da ikinci kitap işte. Bunun içine bakalım. Aynısı, sadece rengi farklı. Ki zaten seri kitap böyle olması mantıklı bir şey. Bu daha kısa ama. iki yüz doksan beş, bu üç yüz kaç? üç yüz doksan altı. Yani yüz sayfa bir şey var aralarında. Bu da böyleydi. Ve şimdi şunu göstereceğim size. Bunun için çok heyecanlıydım. Bunu koyabilirsem tamamdır. İşte bu. Kiraz Kübra Berk'in <laughs> Ay. Operatöre bağlanıyorsunuz kitabı. Böyle kutu şeklindeydi. Açtım. İçinden çıkanları böyle koyalım kenarlara. Bu rozeti. Bu böyle defteri. Bu içindekilerle göstereyim. Ve şu, e, bunda şunu söylemek istiyorum. Bu bana çekilişle gelen bir kitap bu arada. Yani eğer Kiraz Kübra belki takip ediyorsanız siz de illaki görmüşsünüzdür. Onun yaptığı şeyi. Yani yaptığı şey derken kötü bir şey değil. Ee, şey yapıyordu. Çekiliş yapıyordu kendisi. Ona ben katılmıştım. Ama yani bana çıkmadı ama arkadaşım hikayesine cevap vermiş. Sonra hatta arkadaşımın yazdığı şey hikayesine falan atıyor. İşte sonra adresini ver falan diyor. Ve kitap <laughs> elimize ulaşıyor. Bu da öyle bir şeydi. Ben bunu yani kutulu bir şekilde sipariş vermiştim. İşte e, ona şey olarak geliyor. Sadece kitap olarak. Çünkü çok istek olduğu için ve çekilişte çıkmadığı için normal isteğiyle hani güzel bir mesajla aralarında hallettikleri için artık öyle diyeyim. Ona öyle çıkıyor. O da sadece kitaptı. Ama ben kutulu sipariş vermiştim bunu. Çünkü bende olmasını istiyordum. Mavi Gece, Rüzgara Dokunmak, Rüzgara Yaşamak o kadar çok güzel kitaplardı ki. O yüzden ben de hemen bunu sipariş vermiştim. Ve göstereyim. Bakın.
Ay çok mutluyum. Sevgili Gülseren'e enişten sevgilerimle. Keyifli okumalar. İmzası falan da çok güzel bence. Kedilerle konuşan herkese. Lütfen bekleyin. Operatöre bağlanıyorsunuz. Şimdi bu kitabı size abartacağım. Abartmak değil ya, hak ediyor ya. Bak şu tasarıma bakabilir misiniz? O kadar çok güzel ki. Özellikle içi. Çok hoş. Gerçekten çok hoş. Renkleri, renklerin uyumu, her şey mükemmel ötesi. Kendisi de çok tatlı bir yazar zaten. Ve evet. İlk okuyacağım kitap bu. Şimdi bunu böyle koyayım buraya. Buradaki posteri. Posterin güzelliği peki. Burada diyor ki evrenin herhangi bir yerinde bizimki kadar dolu dizgin bir öykü daha var mıydı? Ve şey, diğer kitaplarında olan posterlerle de uyumlu değil. Yani benziyor. Onda da aynı bu şekilde. Sadece rengi daha siyahtı. Yine bir çift vardı. Ellerini böyle yapıyorlardı. Ve de içinden çıkan diğer şeyler de. Bu kitabın ayrıcı gibi düşünün, evet. Hemfikir olduğumuz ilk konu aşk bir uçan tekmedir. Mümkünse kaçın. <laughs> İyi giderse öyle değil ama kötü giderse gerçekten öyledir. O yüzden iyi seçin. İyi kararlar verin. Serce Sevinç. Buradan karakterin nasıl bir tip, ay konuşamıyorum. Buradan karakterin nasıl bir tip olduğunu anlayabiliyoruz. Arkasında yazan şey de ben Serce Sevinç'tim. Kitleleri harekete geçirebilecek kadar kuvvetli bir çenem vardı. Şu kitap patizlerine bakın. O kadar çok tatlı ki. Ve buradan <laughs> Ceyhun Çapkın. Soyadına bakın. Ceyhun Çapkın. Öylesine bir telefon şakasıyla operatöre bağlandığında birbirimize de böylesine bağlanacağımızı hesap edebilmiş miydi? Wow. Böyle koyalım ve buradaki Sergey. Yani ikisinin birleşimi işte. Şu an şu e, fotoğrafı, resmi çizmek istedim. Çünkü çok güzel. Ve burada yazan şey, yine burada yazı var. Birinin dudaklarındaki tebessümün evim olabileceğini ilk kez onu görünce fark ettim. Wow. Hepsine wow demem. Bir de stickerları var. Bakın. Çok tatlı. Ya ben bunları kullanmaya kıyamıyorum. Yani nerede kullanabilirim ki diye düşünüyorum. Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Çünkü zarar, ya zarar görürlerse? Nereye koyabilirim ki? Yani yok, yapamam. Olmaz yani. <laughs> Şimdi buradan kitabımızı aldık.
Ve evet, size çekiliş yapacağım kitapta yine operatöre bağlanıyorsunuz oluyor. Bu normal. Evet. Yine içinde kart var. Çok güzelsin ya. Of. Hı. Şimdi çekiliş için yapmanız gereken şeyler çok basit. Kanalıma abone olmanız e, ve bu videonun altına yorum atmanız. Bir de beğenmeniz. Bu kadar. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. Diğer seferinde Instagram'dan takip edin falan filan demiştim. Bu sefer hiç onlara falan girmiyorum. Direkt, direkt bu videonun altına katıldım yazın ya da başka şeyler yazın artık. Ne yazarsanız size kalmış. Öyle. Ama katıldım diye belirtin daha mantıklı olur aslında değil mi? Evet, katıldım deyin ve daha fazla yorumda atabilirsiniz. İşte öyle. Çünkü bayağıdır yani videoda atamıyordum. YouTube'a böyle çekilişle döneyim istedim. Böyleydi. Eğer eğer ve yalnız konuşmaya konuşmaya video çekmeyi de unutmuşum sanırım ya. Neyse. Kapanışa geçebilirim artık. Ve bu arada kahvem soğudu. Neyse, çok soğumamış. <clears throat> Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve e, yorum kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.